Cumhuriyet Üniversitesi Yıldızeli Meslek Yüksekokulu'nda 2016-2017 eğitim öğretim yılının tamamlanmasıyla birlikte mezuniyet töreni düzenlendi sevgili izleyenler. Programda mezun olan öğrenciler kep atarak kutlama yaptı. Cumhuriyet Üniversitesi Yıldızeli Meslek Yüksekokulu'nda 2016-2017 eğitim öğretim yılının tamamlanmasıyla birlikte mezuniyet töreni düzenlendi. Cumhuriyet Üniversitesi Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen mezuniyet töreni saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması ile başladı. Yıldızeli Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Ahmet Alim mezun olan öğrencilere başarılar diledi.
Sizden sahip olmanızı istediğim üç şey sağlığınız, mutluluğunuz, ahlaklı ve başarılı olmanızdır. Hızla değişen bu dünyada değişimi kavrayınız, kavrayınız ki muasır medeniyetler seviyesine bizleri taşıyınız. Sizlerden dürüst, adil, iyi bir insan, değer ve tutumlarına bağlı olmanızı arzuluyorum.
Rektör Profesör Doktor Yıldız ise bugün hem mezunlarımızın hem ailelerin önemli bir günü diyerek bundan sonra inşallah bir yerlerde görev alacaklar ve Cumhuriyet Üniversitesi'nin adını duyuracaklar dedi.
2 yıldır derslere girdiniz, çalıştınız, çabaladınız ve bu mutlu güne geldiniz. Bundan sonra da inşallah belki bir kısmınız 4 yıl gideceksiniz, bir kısmınız hayata atılacaksınız. Ve burada almış olduğunuz bilgileri kullanacaksınız. Biz üniversitelerin sadece bir okul olduğuna inanmıyoruz. Üniversiteler aynı zamanda ufuk açan, yol gösteren, rehberlik eden bilim yuvalarıdır.
Törende Yıldızeli Meslek Yüksekokulu birincisi Yerel Yönetimler Bölümü öğrencisi Nuriye Varhan okul yaş kütüğüne ismini çaktı. Ardından okul birincisi Varhan'a Rektör Profesör Doktor Alim Yıldız diploma ile birlikte teşekkür belgesi ve hediye verdi. Mezuniyet töreni öğrencilerin toplu kep atmalarıyla son buldu.